Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı dördüncü ünite öğrendiklerimizi değerlendiriyoruz etkinlik cevapları sayfa yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı dördüncü ünite öğrendiklerimizi değerlendiriyoruz etkinlik cevapları. üçüncü Sınıf Türkçe Kitabı sayfa yüz elli birden yüz elli beşe kadar. Öğrendiklerimizi değerlendiriyoruz. Üzüntü, haksızlık, öfke ve hüzünle dolu bir fırtına atlatan birini gördüğümde ve birinin korktuğunu fark ettiğimde kendime, onun hayatına ışığı yeniden getirebilmek için ne yapabilirim diye soruyorum. Ellerimi kalbimin üstüne koyuyorum ve dinliyorum. Cevabı burada buluyorum. Ben şefkatliyim. Çevreme hassasiyetle yaklaşıyorum. Karşımdaki ne için orada olurum? Zaten sevgi karşısındaki için orada olmaktır. Karşındakine sarılıp ona her şey düzelecek derim. Sevgi rahatlatmaktır. Sakince konuşurum. Kelimelerimi dikkatli seçer, hareketlerime özen gösteririm. Sahip olduğum her şey için şükrederim ve sahip olduğum her şeyi paylaşırım. Sevgi minnettarlıktır. Benim ya da başka birinin üzerine kara bulutlar üşüştüğünde yapabileceğim bir şeyler olduğunu bilirim. Kalbimin peşinden giderim. Biz sevgiyiz ve sevginin yardımıyla hep birlikte fırtınaları atlatıp gökyüzünü aydınlatabiliriz. Susan Verde, Susan Word, çevirmen Berrak Kayaoğlu, Ben Sevgiyim, kısaltılmıştır. Soru bir, iki, üç, dört ve beşinci soruları metne göre cevaplayınız. birinci. Yazar üzgün bir insan gördüğünde ya da birinin korktuğunu fark ettiğinde ne yapıyor? Cevap: Yazar üzgün birini veya korkan birini gördüğünde kendisine onun hayatına ışığı yeniden getirebilmek için ne yapabilirim diye soruyor. Ardından şefkatli ve hassas bir şekilde yaklaşarak karşısındaki kişiye yardımcı olmaya çalışıyor. İkinci. Yazarın sevgiyle ilgili düşüncelerini yazınız. Cevap: Yazar sevginin karşısındaki ne için orada olmak ve ona şefkatle yaklaşmak olduğunu düşünüyor. Sevgi rahatlatmak, sakin konuşmak, minnettarlık duymak ve sahip olunan her şeyi paylaşmaktır. Sevgi insanların birbirine yardımcı olması, birbirini desteklemesini sağlamaktır. üçüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz elli iki cevapları. Üçüncü. Yazar ne için ellerini kalbinin üzerine koyup dinliyor? Cevap: Yazar ellerini kalbinin üzerine koyarak kendi içsel huzurunu ve şefkatini dinliyor. Bu kendisine sevgi ve güven duygusu vermek, içindeki cevabı bulmak için bir yöntemdir.
Dördüncü. Metne uygun başlık belirleyiniz. Cevap: Sevgi ve şefkatle fırtınaları atlatmak. Beşinci. Metnin konusunu ve ana düşüncesini belirleyiniz. Cevap: Metnin konusu sevgi ve şefkatle başkalarına yardımcı olmanın, zor zamanlarda olanları rahatlamanın ve onların hayatına ışık getirebilmenin önemi üzerinedir. Metnin ana düşüncesi ise sevginin zorluklar karşısında insanları bir arada tutarak birbirine fırtınaları atlatmalarını sağlayacak güce sahip olduğudur. Altıncı. Aşağıdaki fıkrada yer alan yay ayraçlarına uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Cevap: Ya tutarsa? Adamın biri bir gün hocayı gönül kenarında görmüş. Hayrola demiş. Hoca yine ne eğirip ne dokuyorsun demiş. Hoca adamı tepeden tırnağa şöyle bir süzmüş. Hiç demiş. Bir şey eğirip dokumuyorum. Göle maya çalıyorum. Adamcağız duyduklarına inanamamış. İlahi hoca, bu görülmüş şey mi? Göl maya tutar mı hiç? Ben de biliyorum tutmaz. Tutmaz ama ya tutarsa? Üçüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz elli üç cevapları. Yedinci. Eksik bırakılan ifadeleri hayal ürünü olan ifadelerle eşleştiriniz. Cevap: Sabaha kadar. Mışıl mışıl uyudu. Muhabbet kuşum. Ay ve yıldızlarla sohbet etti. Sekizinci. Aşağıdaki bilgileri okuyunuz. Verilen bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Cevap: Özel isimler yazılırken ilk harfleri bazen küçük yazılır. Yanlış. Heyecan, korku, şaşırma bildiren cümlelerde ünlem kullanılır. Doğru. Arkadaşım mavi kazak giymiş cümlesinde varlığın özelliğini niteleyen sözcük kazaktır. Yanlış. Dokuzuncu. İpuçlarından yararlanarak sözcüğü yazınız. Cevap: Şifre yazma. Verilen ipuçlarına göre eş sesli sözcükler şu şekilde çözülür. İkinci ve beşinci harfleri aynıdır. İlk harfi alfabenin yirmi sekizinci sırasındaki harfi Z ve üçüncü harfi yirmi dokuzuncu sırasındaki harfi Z. İkinci ve beşinci harfler ünlü harflerden biri olmalıdır. Bu durumda E harfi doğru seçimdir. I, I, O, Ö, U, Ü harfleri kullanılmamıştır. Bu ipuçları birleşerek zezey kelimesine doğru cevap olacaktır. Zey ve zey eş sesli aynı telaffuzla farklı anlamlar bir sözcük oluşturur. Üçüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz elli yedi cevapları. Onuncu. Anıl bu soru çok kolay dedi. Onuncu. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüğün karşıt anlamlısını bulunuz. Bulduğunuz sözcüğü cümle içinde kullanınız. Cevap: Zor. Maçı son dakika zorla kazandılar.
on birinci. Altı şapkalı düşünme tekniğinde bir konu alt tarafı düşünce şeklinde belirtilir. Aşağıdaki bu düşünce tekniğine ait bazı şapkalar verilmiştir. Bugün yoğun kar yağışı bekleniyor. on birinci. Yukarıdaki ifadeye göre öğrencilerin hangi yorumları yapmış olabileceğini yazınız. Cevap: Duygusal. Kar yağacaksa çok güzel olur. Beyaz kar taneleri her yeri süsler. Manzara harika olur. İyimser. Bugün kar yağacaksa bu harika. Belki okullar tatil olur ve dışarıda eğlenceli bir şekilde zaman geçirebiliriz. Karamsar. Kar yağarsa yollar kapanır, trafik sıkışır, çıkmak zor olur, bir sürü aksilikler yaşanabilir. Üçüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz elli beş cevapları. on ikinci. Görselleri inceleyiniz. Görsellerdeki numaraları kutulardaki yönergelere göre yazınız. Cevap: Dünyada tek olan benzeri olmayan varlıklar. bir, iki, dört, sekiz, dokuz. Aynı türden varlıklar. üç, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.